Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda hiçbir mobil oyundan bahsetmeyeceğiz. Çünkü hayatımda olan bir gelişmeyi size anlatacağım. Ama tabi isterseniz yine videonun sonunda birkaç tane oyundan bahsedebilirim. Bilmem, videonun sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Neyse, lafı çok fazla uzatmayacağım ve şu an fark ettiyseniz çok daha farklı bir ortamdayım. Uzun süredir kendi evimde zaten video çekemiyordum. Kiracıyım, kendi evimde dediysem kirada kalıyordum. Ama orada her zaman bir ses problemi, bu zaten birçok içerik üreticisinin yaşadığı bir problem. Yapacak bir şey yok. Ve bugün sonunda kendi stüdyomdayım dostlar. Normalde de zaten profesyonel anlamda destek verdiğim ve çalıştığım ekiplerin içerisinde yer aldığım B-Tekno'nun stüdyosunda çekim yapıyordum. Dedim ki kendime ait bir ortam olsa, kendime göre süslesem, kendime göre giydirsem güzel olur diye düşündüm ve bugün sonunda o şey gerçekleşti dostlar. Küçük de olsa bir stüdyo turu yapacağız. Bu stüdyoyu beraber, sizlerle beraber tasarlayacağız, dizayn edeceğiz. Yeni şeyler ekleyeceğiz ve hemen arkamda zaten ilk detayı görüyorsunuz dostlar. Şurada bir tane Serdar Torlak Gaming yazısı var. Şu an ışıksız olduğundan dolayı görünmüyor. Şöyle ışığı açtım ama tabii ki DJI'ın lensi bunu görebilecek mi? Gayet güzel gösteriyor. Bunu arkadaşlarım bana doğum günümde hediye etmişti ama odamda asacak yer olmadığı için bir türlü bir yere koyamıyordum. Sonunda burada güzel bir duvara yerleştirdim. Şöyle odanın genel detaylarını göstereceğim. Bu duvarlarda gördüğünüz şeyler dostlar beyaz ve siyah akustik yalıtım, sesin yankısını önlemek için yaptığımız şeyler. Şuraya bir tane masa yerleştirdim. Burada farklı bir ofis var. Orayı da göstereceğim. Bu ofisi paylaşımlı olarak kullanıyoruz arkadaşımla. O da bir içerik üreticisi. Buraya bir masaüstü setup, bir monitör gelecek ama şimdilik sadece Mac ve sonunda sonunda 1000 megabit internet dostlar. Bunu çok uzun süredir bekliyordum. Bakın ben İzmir'e 10-12 sene önce taşındım. İlk taşındığımda yine Turkcell'den 75 megabit VDSL bir internet kullanıyordum ve geçtiğimiz güne kadar evimde 50 megabit bir internet vardı. Yani yıllarca her zaman bir kalite düşüşü yaşadım ve sonunda 1000 megabitin zevkine ben de varabildim. Gerçekten mükemmel bir şey. Umarım herkesin evinde böyle bir hız olur, herkes hissedebilir dostlar. Neyse, oda turuna devam edelim. Şöyle bir tane koltuk aldım ofise. Bu koltuğu çok severek kullanıyorum şimdilik ama tabii uzun kullanım testinde nasıl bir sorun yaşarız ya da yaşamayız, bunu hep beraber göreceğiz. X-Drive'ın bir serisiydi. Tam model adını hatırlamıyorum ama ekrana bir yere yazmış olacağım dostlar. Bu akustik süngerlerle şöyle gördüğünüz gibi odanın farklı noktalarına sesim yankılanmasın diye, güzel görünsün, estetik olsun diye yerleştirdim. Hemen asıl detaylara doğru geçiyoruz. Arka planı birazcık renklendirmek adına şöyle ışıklardan Güzel bir background yaptım. Bu ışıkları değiştirebiliyoruz tabii ki. Hemen şöyle rafa doğru geçelim. Burada arabamın alırken hediye gelen kutusu var. Burada bir tane yine Temu'dan aldığım bir gamepad ya da kulaklık tutucu var dostlar. Bu gerçekten çok sevdiğim bir ürün. Çok tatlı duruyor. Yani detaylar vasat ama ürün güzel. Gamepad Xbox'ın son nesil gamepad'i. Burada size hediye edeceğim Stumble Guys figürleri duruyor. Onun kısa videosunu da izlemediyseniz kanalda mevcut, izleyebilirsiniz. Burada 100.000 abone plaketim ve bu plaketin artık yenisini almalıyız. Bu stüdyoyu sırf bu amacım için tuttum. Gerçekten çok daha fazla video hazırlayıp çok daha kaliteli işler yapıp canlı yayınlar açmak istiyorum dostlar. Yani bu stüdyoda bunun bir vesilesi olacak. Yani tekrardan o eski günlere geri döneceğiz. Her gün video konseptine tekrardan dönmek için harbiden çok hevesliyim dostlar. Neyse, devam edelim. Burada iPad Pro 11 inçlik bir tabletin kutusu var. Bu benim ana tabletim. Oyun oynarken de kullanıyorum. M2 işlemcili, gayet iyi. Burada MacBook Pro M4 var. Bu hayatımın neredeyse tam zamanlı olarak kullandım. Normalde eşime almıştık ama şimdilik ben kullanıyorum. Burada klavyem var. Windows bilgisayar açınca bu klavyenin açılımını da yapacağım. Yakında bunun da videosu gelecek. Meğer Gaming tarafından gönderildi. Yani ofisime ilk hediyeleri Meğer Gaming gönderdi diyebilirim. Çok tatlı bir klavye. Burada çok tatlı bir ördek var. Bu ördeği de Temu'dan aldım. Sola doğru geçiyoruz. Burada da atamı görüyorsunuz. Atamın büstü olmazsa olmaz. Ve burada Hollow Knight'tan olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir tane Kaneki kafası var dostlar. Kaneki Ken, Tokyo Ghoul animesinden belki bilirsiniz. Onun nedenini de neden burada durduğunu da anlatacağım. Bunun elinde kılıç var ya, güzel duruyordu. Yerleştirdim buraya. Şurada Temu anlaşmamdan gelen bir projeksiyon var. Bunu da arada sırada kullanırım. İşlevsel, uygun fiyatlı bir projeksiyon. Burada hemen Kaneki Ken figürü var. Bu gerçekten çok tatlı bir figür. İşte oradaki baş da bunun ikinci başı. İster maskeli kullanıyorsun, ister maskesiz kullanıyorsunuz dostlar. Burada kontrolcümüz var. Bu kontrolcüyü de yakında bir videoda kullanacağım. Bu da Temu işbirliğiyle aldığım bir kontrolcü ve işlevsel, uygun fiyatlı, kaliteli değil ama işinizi görüyor dostlar. Burada son dönemlerde okuduğum kitaplar var. Eskiden çok kitap okurdum ama artık işlerin yoğunluğundan çok okuyamıyorum. Yıllardır eşimin bana sevgiliyken aldığı, sakladığımız bir araba ve burada yine okuduğum diğer kitaplar. Şu an aktif olarak kullandığım S25 Ultra ve yakında videosunu çekeceğim uygun fiyatlı bir telefon. Hemen aşağı indiğimizde yine Meğer Gaming tarafından gönderilen Attack Shark'ın R3 marka bir mouse'u dostlar. Bu mouse da çok güzel. Meğer Gaming'e tekrardan teşekkürler. Burada Zoinko'nun gaming kulaklığı var arkadaşlar. Bunu da test edeceğim. Bunun da videosu gelecek. Orada telefon gimbal'ı. Burada size hediye edeceğim. Videosunu da çektiğim zaten Zoinko soğutucular var. Zoinko'nun yine aynı şekilde çok fazla parmak eldivenini size hediye edeceğim arkadaşlar. Burada yine videosunu yayınladığım Bumblebee soğutucumuz. Videosunu yayınlayacağım ya da yayınlamış olacağım farklı bir soğutucu.
Bunları da size hediye edeceğim arkadaşlar. Aşağıda da yine size hediye edeceğim. Soğutucular, tetik tuşları, parmak eldivenleri bulunuyor. Şimdilik bu kadar. Burada da eşim var. Eşim de şu an almayalım, almayalım, almayalım dememe rağmen aldığımız Lego. Ne söylemek istersin?
Çok zor.
Çok zor yani. Dedim ki bunun yapılmışını alalım. Yapamayız. Yaparız dedi. Yani şu an hiçbir parça yok yani, üst üste binmiş bir şura.
Yapacağız. Var bak.
Yani sadece sadece şu parçayı yapmış. Evet, izleyicilerime bir şey söylemek ister misin?
Hocamı takip edin.
Aynen, takip edin kocasını. Bu kadar.
Keşke çöpü çekseydim orada.
Ha, bir de çöpümüz var. Henüz ofise tam yerleşmediğimiz için. Ha, şurada bir de böyle mutfak gibi bir şey var. Ufak. Burada hemen şöyle göstereyim. Yani buraya kahve makinesi falan gelir. El yıkamak için. Gayet iyi. Bu stüdyo sayesinde bol bol video yapacağız dostlar. Ofisteki diğer arkadaşımın da kanal tanıtımını yapalım. Can Osman Aksoy dostlar. Kendisi tarih videoları çekiyor ve Atatürk tarihiyle gerçekten çok ilgili. Atatürk tarihi diye bir kavram yok. Ama Cumhuriyet tarihi desek daha doğru olur. Ama çok ilgi çekici içerikleri var. Onun ofisine de hemen çok saygısızlık olmasın diye sadece zaten o da tam dizayn etmedi. Şöyle göstereyim. O da burayı dizayn edecek kendine göre. Burada canlı yayınlar yapacak. Mutlaka onun içeriklerini de takip edin. Harbiden seversiniz. Tarih videoları hoşunuza gidiyorsa dostlar. Evet, gördüğünüz gibi video çok uzun sürmedi. Hemen bitti. Zaten çok büyük bir ofis değil dostlar ama burada büyütmek ve geliştirmek bizim elimizde. Yani ben içerik üreteceğim. Sizler de izleyip beğeneceksiniz, yorum yapacaksınız. Bu şekilde destekleyeceksiniz. Ya tabii desteklemek isterseniz. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Buna inancım tam. Bence başaracağız. Eski günlerdeki gibi daha hızlı içerik üreteceğiz. Aynı zamanda şu an video editlerimde yardım eden bir arkadaşımız da var. İsmi Emir. Videolarımın çoğunu o editliyor. Yani onun editlemediği yerde ben de editliyorum. Bu sayede birazcık daha video sayısını arttırmamız çok çok daha kolay olacak. Umarım her şey daha güzel olur dostlar. Umarım her şey daha güzel olur. Bunu en son dediğimizde çok da güzel olmadı ama yapacak bir şey yok. Beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.